Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, sağlık alanında yapılacak büyük bir personel alımı ile ilgili önemli bir müjdeyi kamuoyuyla paylaştı. Bakan Memişoğlu, on beş bin iki yüz kırk yedisi sözleşmeli personel, iki bin yedi yüz elli üçü sürekli işçi olmak üzere toplam on sekiz bin yeni sağlık personeli alımı yapılacağını duyurdu. Cumhurbaşkanı'nın verdiği müjdeyle başlayan süreç. Memişoğlu, sosyal medya platformu X üzerinden yaptığı açıklamada, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın daha önce müjdesini verdiği otuz yedi bin sağlık personeli alımı planının ilk aşamasında on dokuz bin kişinin göreve başladığını hatırlattı. Bakan, şimdi ise ikinci aşamaya geçildiğini ve bu kapsamda on sekiz bin yeni sağlık çalışanının daha istihdam edileceğini vurguladı. Alımlar nasıl yapılacak? Sağlık Bakanı'nın açıklamasına göre, sözleşmeli personel alımları için adaylar, Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi, Ö S Y M, tarafından yayımlanacak tercih kılavuzuna başvuracak. Adaylar, ilan edilen tarihlerde Ö S Y M'nin resmi internet sitesi üzerinden tercihlerini yapabilecek. Sürekli işçi alımları ise Türkiye İş Kurumu, İşkur, üzerinden gerçekleştirilecek. İşkur'un önümüzdeki günlerde ilana çıkması ve başvuru sürecini başlatması bekleniyor. Hangi alanlarda personel alımı yapılacak? Alım yapılacak kadrolar arasında başta hemşire, ebe, sağlık teknisyeni, acil tıp teknikeri, laborant, röntgen teknisyeni, fizyoterapist ve diyetisyenler olmak üzere birçok branş bulunacak. Bunun yanı sıra hastanelerde ve sağlık kuruluşlarında destek personeli, temizlik görevlisi, güvenlik görevlisi ve çeşitli teknik personel alımları da yapılacak. Sürekli işçi kadrolarının özellikle hastane hizmetlerini destekleyici alanlarda yoğunlaşacağı belirtiliyor. Sağlıkta personel ihtiyacı artıyor. Türkiye genelinde sağlık sektöründe son yıllarda artan hasta yoğunluğu, yeni açılan şehir hastaneleri, sağlık ocakları ve kamu hastaneleri personel ihtiyacını artırmış durumda. Özellikle pandemi sürecinde sağlık çalışanlarının özverili mücadelesi, sistemin güçlü kadrolara olan ihtiyacını bir kez daha ortaya koymuştu. Bakanlık, yeni personel alımlarıyla hem mevcut çalışanların iş yükünü hafifletmeyi, hem de vatandaşlara verilen sağlık hizmetlerinin kalitesini artırmayı hedefliyor. Daha önce on dokuz bin kişi alınmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı toplam otuz yedi bin kişilik alımın ilk etabında, geçtiğimiz aylarda on dokuz bin sağlık personeli istihdam edilmişti. Bu alımlar, ülke genelindeki sağlık kuruluşlarında görev yapmaya başlamıştı. Şimdi yapılacak on sekiz bin kişilik ikinci etap alım, toplam sayıyı otuz yedi bine tamamlamış olacak. Başvurular ne zaman? Ö S Y M tarafından yayımlanacak tercih kılavuzu ve İşkur'un ilanlarıyla birlikte başvuru süreci resmiyet kazanacak. Bakanlık, başvuru tarihlerinin kısa süre içinde açıklanacağını bildirdi. Adayların, ilanların yayımlandığı andan itibaren başvuru koşullarını dikkatle incelemesi ve süreci yakından takip etmesi gerekiyor. Toplumda büyük yankı uyandırdı.
on sekiz bin yeni personel alımı haberi, özellikle sağlık alanında iş arayan binlerce vatandaş arasında sevinçle karşılandı. Sosyal medyada birçok kullanıcı, bu alımların sağlık sistemine önemli katkı sağlayacağını belirtirken, bazı yorumlarda ise daha fazla personel ihtiyacının olduğu vurgulandı. Özellikle genç mezun sağlıkçılar, bu fırsatla birlikte meslek hayatına atılmanın heyecanını yaşadıklarını dile getirdi. Sağlık Bakanı'ndan mesaj. Bakan Memişoğlu açıklamasında, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın müjdelediği otuz yedi bin personel alımının ilk aşamasında on dokuz bin kişiyi istihdam etmiştik. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. on beş bin iki yüz kırk yedi sözleşmeli personel, iki bin yedi yüz elli üç sürekli işçi olmak üzere toplam on sekiz bin yeni personel alımı yapılacaktır. Bu atamaların ülkemize, milletimize ve büyük sağlık ailemize hayırlı olmasını diliyorum ifadelerine yer verdi. Sonuç: Türkiye'nin sağlık alanındaki en büyük personel alım süreçlerinden biri devam ediyor. on sekiz bin kişilik yeni alımın tamamlanmasıyla birlikte sağlık kadrolarına otuz yedi bin yeni çalışan katılmış olacak. Bu gelişme hem sağlık çalışanlarının iş yükünü hafifletecek hem de vatandaşların daha kaliteli ve hızlı hizmet almasına katkı sağlayacak. Kamuoyunun gözü şimdi Ö S Y M'nin yayımlayacağı tercih kılavuzunda ve İşkur'un açıklayacağı ilanlarda olacak. Adaylar, yapılacak duyuruları dikkatle takip ederek başvurularını gerçekleştirecek.